İki takım oyuncuları Mustafa Kemal Atatürk imzalı bu pankartla şu anda Şanlıurfa'da sahadalar. Yalnızca büyük milletler tarafından kazanılır. Pankartı iki takım futbolcularının elinde. İki Kocaelisporlu var karşısında. Aradan veriyor pasını. Oktay yine. Oktay ceza sahası içine Gökhan. Traore. Traore şimdi gönderdi. Karşı karşıya pozisyon, Gökhan da kalesinde değil. Yerde kalıyor Assombalonga. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Henüz maçın başında Kocaelispor. Şanlıurfa'da maçın hakemi kırmızı kartını çıkardı. Harun Tekin ön alanda pres yapan Sinan Kurt'tu. Uzun gönderdi rakip yarı alana doğru. Topun indiği yerde Yohan Kasubi var. Yerden sağ tarafa gönderdi Kasubi. Ceza sahası içi. Gözler maçın hakeminde. İki takım oyuncuları da itiraz ediyor. Muharrem ve Murat. Sarı kart iptal dedi. Kırmızı kartıyla geliyor. Muharrem'in yanına kırmızı kart çıkıyor. Muharrem'e. Oktay sağ tarafa gönderdi. Batuhan. Batuhan'ın pası Murat'a. Murat Uçar. Murat Uçar çeviriyor içeriye. Gol şansı. Bu top dışarı gitti. Sağ kanada doğru pas. O bölgede Batuhan verdi pasını o da. Murat şimdi ceza sahası dışına çıkardı. Traore'nin şutu dışarıya gidiyor top. Şimdi yine sağ tarafa geldi top Batuhan'a. Batuhan kesti içeri. Harun bu topu uzaklaştırıyor. Şimdi bir ortada kafa vuruşu, son anda müdahale geldi Tarkan'dan. Kocaelispor'da Tarkan çok önemli bir müdahale yapıyor. Gol izi vermiyor Assombalonga'ya. Pedrinho yaptı ortasını, kafa vuruşu dışarı gidiyor top. Bir kez daha Oktay. Sağ tarafa oynuyor Oktay. Batuhan. Batuhan yerden verdi pasını Traore. Traore direkten döndü. Kasubi şimdi. Verdi pasını Kasubi. Ceza sahası dışı bir şut daha, top ağlarda. Futbolcu Oktay Aydın. İşte izliyoruz. Böyle vuruyor yerden.
Pas geldi. Çekler Orhan ceza sahası içinde. Apindangoy araya girmişti. Korner. Çekler Orhan bir kez daha sağ tarafa oynadı. Oktay. Batuhan şimdi. Murat şutu çekti, dışarı gitti top. Ryan Mendes. Ryan Mendes yapıyor ortasını. Arka tarafa geldi top. Tarkan pasını verdi. Şimdi orta. O top Oğulcan'a. Uzun top geldi. Oğulcan. Şimdi orada Ryan Mendes var. Ryan Mendes'in şutu dışarı gidiyor top. Vukovic. Oğulcan'la paslaştı. Vukovic gönderdi. Ryan Mendes yine koşuyor. Ryan Mendes aldı. 4 Amedsporlu var etrafında. Frene bastı. Bekledi arkadaşlarını. Sol tarafa oynadı Vukovic'e. Josip Vukovic. Atağın yönünü değiştirdi Vukovic. Kocaelispor atak geliştiriyor. Orta. Kaleci Nurullah. Yerde kalıyor bu arada. Oğulcan şut dışarıya gitti top. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Orta böyle geldi. Oğulcan yerde kaldı. Batuhan. Traore. İçeri gönderiyor topu. Kafa. Çekler Orhan'ın şutu dışarı gidiyor top. Batuhan bıraktı. Oktay. Uzaktan deniyor şansını. Harun için rahat bir. Serkan. Serkan gönderdi içeri. Bir şut ve top ağlarda. Adama Traore. Bu yükselen topa takip ve sonrasında yaptığı gol vuruşu. Traore deneyecek şansını uzaktan vurdu Traore. Kocaelispor savunması bu topu. Bir kez daha Harun Tekin'e geliyor top. Harun çok riskli bir hareket yaptı. Şimdi şut şansı olur mu? Assombalonga bıraktı, 3-0. 3. İşte izliyoruz Harun. Assombalonga araya giriyor.